Aynen üç B'ye başlayalım.
Okey.
Helal.
Ben attım yanlışlıkla, pardon.
Helal. Helal.
Apps var bir tane.
Mid pushluyor olabilirler. Ben geri döndüm.
Niko Apps'e baksana sadece. Şeyler.
Uçun flash at çıkayım.
Boiler yaktım, boiler yaktım.
Atıyorum. Bekle. Anti flash bekle. Bir tane daha atabilirim.
At.
Atıyorum, kör olma.
Yandı yandı. Apps yandı.
Rampa A W P.
Be benim hepsi mi yandı? Benim attığım mı yandı?
Aynen aynen. Yandı yandı. Derin bakıyorsun diye ben de.
O A W P'ydi.
Tamam.
Bir rampa A W P vardı.
Bir de Apps'teydi.
Tamam vurdun. Niko onu vurdu herhalde.
Hepsi öldü.
Hepsi mi?
Aynen.
Hı hı.
Hepsi vurdum aynen.
Oğlum yanan çok uzakta
Temiz gibi.
Hangi hepsi?
değil miydi yanan?
Boiler'da vurdum. Niko Boiler'da vurdu.
Mid yakın.
Geldim.
O da orada.
Helal, bir daha yakın. Mid.
Helal.
Diğeri de mid. Mami vuracak şimdi. Vurdu. Nice, çok iyi.
Helal.